Kurulumuz ve bunlarla bütün riskleri analiz ediyoruz. Bu riskler doğrultusunda önlemleri alıyoruz. Farklı felaket senaryolarını üzerine basarak incelemiş durumdayız. Yine e, önemli bir noktaya değindiniz. iki bin on dokuz seçimleri ya da iki bin on yedi referandumu çok büyük travmalar oluşturdu. Y S K'ya bir güven yok. iki bin on dokuzda haksız hukuksuz seçimlerin iptal edilmesi, iki bin on yedide iki bin on yedide de referandumun mühürsüz oyların geçerli sayılmasıyla geldiği hal.
İstanbul, İstanbul seçimleri için.
Buradan e, baktığınız zaman vatandaş tabii bu konuda çok hassas. Bunu bir kere e, görmek e, gerekiyor işin özünde. E, diğer boyutuyla da biz hızlı sonuç açıklayacağız dersek gerçekçi olmayız. Mesela iki bin on sekizde ben bir öz eleştiri yapıyorum. E, biz hızlı sonuç açıklayacağız diye bir e, çıkış yapmışız. Bu benim stratejim değil ama o günkü partinin iletişim stratejisiymiş ve yanlışmış o gün yaptığımız iş. Ama sonuçları almadınız mı derseniz biz e, bütün sonuçları Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimini etkileyemeyecek kadar karşılaştırdık. Dediğim gibi üç farklı sistemden sonuç alıyorduk. Millet İttifakı bileşenlerinden sonuç alıyorduk. Cumhurbaşkanlığında altı yüz yirmi bir bin oy yaklaşık kontrol edemediğimiz oy vardı. Bunun yine yetmiş bini Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyuydu, kırk bine yakını H D P'nin oyuydu ve diğer partiler vardı. dört yüz bin küsürü de Adalet Kalkınma Partisi'nin, işte Recep Tayyip Erdoğan'ın oyuydu aslında, daha doğru söylemek gerekirse, adaylar özünde söylemek gerekirse yetmiş bin. Yine milletvekilliğinde de beş yüz bin küsür oyu kontrol edememiştik ve teyit edememiştik. Ama hızlı sonuç açıklayacağız dersek burada bir eksiklik olduğunu gördük ve iki bin on dokuzda biz stratejimizi tamamen değiştirdik. Ee, biz o iki bin on dokuzun yirmi dokuz Mart günü seçime iki gün kaldı, ben bunu çok net anlatmıştım. yüzde yüz çalışan bir senaryo oldu bu. Hızlı değil, doğru sonuç açıklayacağız. Biz Y S K'yı teyit edeceğiz demiştik ve hatırlayın iki bin on dokuz gecesini Özlem Hanım da dediği gibi biz kazandık dediler, billboardları astılar. Ama iki bin on sekizde nasıl takip ettiysek sonuçları, iki bin on dokuzda adım adım ilçe başkanlıklarımız, okullardan okul bilişim sorumlularımız tek tek verileri girdiler genel başkanımızın odasında. Sabah beşe kadar kendisi de takip etti. Sonuçlar tamamlandıkça Y S K'nın da biraz önce bahsettim. Biz ekranını görebiliyoruz. Yeter ki Y S K veri göndermeyi kesmesin. Ki İstanbul'da veri göndermeyi kesti. Biz o sorunu da gidip müdahale edip çözdük yani. Y S K'ya gitti arkadaşlarımız ve çözdü o sorunu da. Yani, e, baskı yaparak açtık önünü tekrar ve adım adım bütün Y S K'nın sonuçlarını teyit ederek her üç dakikada bir bütün verileri çektiğimiz için Y S K sistemlerindeki Sadi Güven o zamanın Y S K temsilcisi kabul etmek zorunda kaldı.
Başkanı. Evet.
E, evet, Y S K Başkanı, özür diliyorum. Kabul etmek zorunda kaldı ve sabah dedi ki on bir gibi bizim verileri de takip ettiğimizi görerek Cumhuriyet Halk Partisi Ekrem İmamoğlu İstanbul seçimleri kazandı demek zorunda kaldı. iki bin on sekiz için e, açıkçası tabii çok söylenecek söz var ama o dönem e, Barış abi de partimizin yöneticilerindendi, milletvekillerindendi. Bu verileri birilerine göndermemize de gerek yok. Bu veriler partinin bir seçim ekranı var ama sadece yöneticilere açık. Oradan takip edilebiliyor. Açık söyleyeyim, Muharrem İnce de e, tek bir kere bana ulaşmaya çalışmadı herhangi bir sonuçla ilgili bana verilip verilmedi diye. Ben sabaha kadar Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ndeydim. Osmaniye'de, Kahramanmaraş'ta, Burdur'da, Çanakkale'de milletvekillerimizin çıkması için çabaladım. Kapılarımız sonuna kadar açıktı. Kapıda ağlayan insanlar vardı ve ben onları teselli ediyordum bir tarafıyla da. Keşke gelseydi de birlikte teyit etseydik bütün sonuçları. Bütün kapılarımız açıktı ama tam tersi adam kazandı diyerek bir de motivasyonu düşürdü. Bizimle birlikte çalışan gönüllüler, sandık sorumluları da e, kalktılar, görevlerini yerinden bırakıp gittiler. Benim o geceyle ilgili hatırladığım bu. Kendisinin nerede olduğuyla ilgili bir fikrim yok ama bana ulaşmaya çalışmadığını çok iyi biliyorum. Bunu söyleyebilirim. Bir de şöyle bir gerçekliği var. Ben seçime bir hafta kala Muharrem Bey'e nereden hangi veriyi takip edeceğini de anlatmak için Conrad Otel'e gittim İstanbul'da. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı olarak gittim. dört saate yakın korumasıyla birlikte çay içtim e, ve kendisi benimle görüşmedi o gün. Yani o kadar da bu işleri çok özenle takip ediyordu. Bunu daha önce açıklamıştım ama sizin aracılığınızla da bir daha açıklamış olayım.
Yani seçimden önce bu konularda bilgi vermek, brief vermek istediniz.
Ama bizim hala
Conrad Otel'e gittiniz.
tabii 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 hatta Engin Altay aracılığıyla
dört saat beklediniz. Muharrem İnce görüşmedim sizle.
Engin Altay, tabii ki bunun şahitleri var. Engin Altay'la da randevu alarak gittim. Yani öyle kafama göre de gitmedim. İşte maalesef tabii ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kollarından yetişmiş biriyim. Bunu dert etmedim. Ama böyle bir e, tavrı vardı. Yani bizim hangi, nereden ne ve seçim sonucu takip ettiğimizi de bildiğini zannetmiyorum. Onu da e, söyleyeyim. Sonrasında belki anlatmışlardır kendini. Ama o gece yaşadığım şuydu. Genel merkezde biz işte insanları e, çalışmaya iterken bir vekil daha çıksın diye iki gün çabalarken kendisinin e, kapıları açık olan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne gelmemesi. Ertesi gün sabah da kayıtlarda vardır. Çıkmıştır Cumhuriyet Halk Partisi e, Genel Merkezi'nde kürsüye demiştir ki biz teyit ettik. E, karşı taraf kazandı. Videoları da her yerde var. Sonrasında sosyal medyada böyle bir trend görünce e, tekrar tekrar e, buraya doğru bir eğilim oldu. Ama geceyi yaşayanlardan biri benim e, ve tekrar söylüyorum, o gece bizim öz eleştiri yaptığımız noktalar da var. Biri hızlı sonuç açıklamak ve bunu kamuoyuyla paylaşmak doğru strateji değildi ve bu bizim eksiğimizdi.
Tüm Türkiye'ye açık bir yapıdan veri takip etmek bazı yanlış anlaşılmalara sebep olabiliyor. Ama o günde bizim üç ayrı sistemimiz çalışıyordu. iki bin yirmi üç on dört Mayıs seçimlerinde de iki üç farklı sistemden yine sonuçları takip ediyor olacağız. Bu da çeşitli riskler için düşündüğümüz farklı güvenlik senaryolarıyla oluşuyor olacak. Tamamen çözüldü diyemeyiz çünkü teknoloji çok başka bir mesele. Hep arka kapılar var ama elimizden gelen bütün en önlemleri konunun en iyi, en iyileriyle tartışarak, yani Türkiye'de bu işi kim en iyi biliyorsa onlara da danışarak tamamlamaya çalışıyoruz. Bunu da vurgulamak isterim.
Yabancı
Sorabilir miyim
Şimdi e, ona
seçmen, yabancı.
şimdi?
geleceğim, yabancıya geleceğim ama şimdi iki bin on sekiz tekrar hani kurcalamak niyetinde değilim ama herkes iki bin on üç şimdi inanılmaz mesaj geliyor Onursal Bey. Sizi ekranda görünce e, insanlarımız, seçmenler, Cumhuriyet Halk Partililer, Millet İttifakı'na oy veren e, seçmenler oluk oluk mesaj atıyorlar. Herkes çok tedirgin. Bir kere onu söyleyeyim. Yani seçim gecesi e, sandık güvenliği ve e, sandıklarda gelen verilerin akışından herkes çok tedirgin. Doğrudur, haklıdır, haksızdır bilemiyorum ama te- böyle bir tedirginlik.